Ah, ne güzel, iyi görünen bir rüya. Hadi burada kalalım.
Bu kimin rüyası peki? Burası bizim odamız. Bu çok sıkı. Aa, neden Cin? Neden? Neden Cin? Neden?
Ne demek istiyorsun? Burada garip bir şey yok. Sadece uzun, seçkin, olgun, büyük bir kardeşiniz.
Hangi dünyada bu tanım buna eşit oluyor söyler misin?
Ben hayal etmekte iyi değilim, tamam mı?
Onu sakın dinleme. Ezik rüyanın peşinden git.
En üst raftan turşu kavanozu ister misiniz acaba?
Aa, değil.
Hayır. Yo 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 yo. Aa!
Aa!
Aa, olamaz. Hayır, aa, yapma yapma. Tamam tamam. Tamam artık yeter. Hayal edebiliyorsak canlayabiliriz. Ve montaja girecek olan benim rüyam. Sonsuza ters takla.